Arkadaşlar dün takımımız koptu. Bugün takım bir ucundan yakaladık. Dua ediyoruz çekeceğiz diye. Son takımımız. Gerçi orada da bir yarım var. Dün kopan takımlarımızı bugün arıyoruz. İnşallah başarılı oluruz. Rast gelsin diyorum bize, bakalım.
Kopanki videoya ulaşmak için şuraya ulaşabilirsiniz. Hemen şurada video.
Yani evet, öyle de bir durum var. Ulaşabilirsiniz.
<laughs> Ay bu.
<laughs> Hadi rast gelsin. Aşağıdaki ne?
Vallahi yılan gibi duruyor ama
Ha?
anlayamadım.
Ne olabilir? O lipsoza benziyor. Oo. Güzel.
Oo.
Oğlum ya. Değil mi? Şu güzelliğe bak.
İyiymiş.
Ay maşallah. Yemi bu. Kendi bu. Şu güzelliğe bak mübarek. Oo, bak saklandı.
Evet baba, balık gözüktü.
Ne bu, köpeğe benziyor.
Köpek bu. Değil mi?
Bu ne, kedi köpek mi?
Değişik bir şey bu.
Ağzından iğneyi çıkar. Yavrulu bu. Vay.
Güzel. Aşağıda bir şey var ama. Bu neymiş böyle?
Valla ben vatoz gibi gördüm ama. Ölmemiş.
Ufak balık geldi ya, daha güzel balık gelmedi. Nerede bu iri balıklar? Sakın Aytuğ kalın diye olmasın misina. Dikkat ediyor musun? Misina kalınlaşınca iş değişti.
Değişti, inceldi balık biraz daha. Ama ince takımda riskli abi işte.
Yani. Tabii. Bir o taraf var bu işin. Al Aytuğ. İğneyi al ağzına Aytuğ.
Nerede?
Kes onu ağzından hemen. Takımını alalım. Daha ilk balığımız arkadaşlar. Bu takımda. Bakalım neler oldu. Tamam mı? Kes bunu buradan Aytuğ. Onu da onu. Evet. Bir ölü balık daha. Al Aytuğ, bunu sana veriyorum. Aytuğ. Ah. Beni sabahtan beri eziyet eden. Ya bu dev vatozlar var ya, aklımı alıyorlar. Şuna bak. Düzeni bozuyor. Oo. Aa!
Hadi görüşürüz. Güzel. Yarım kilo ve canlı. Bir kapıyormuş dudağımdan. Sonuçta öperken böyle bir hadiseyle karşılaşabiliriz. Evet, hadi Efe bakalım ne gelecek. Ha. Nerede bu iri balıklar Aytu?
İri balıklar yolda.
Ağır. Oo, ben de ağır bir şey geliyor. Korktum. Fena kaçtı. Dev bir yılan. Çok dev değil ama yine vardı bir 5-6 kilo. Şu ana kadar gelen en iyi bir yılan. Var mı yarım kilo Aytu?
Var.
Ver bıçağı. Nasıl Efe?
Güzel.
Ama iri balık yok ya. Şaşırıyorum. Ama inanıyoruz tutacağız. İnanıyoruz tutacağız. Var mı Efe? Güzel mi Efe?
Güzel güzel.
Yakışıklı mı Efe?
Evet.
Maşallah. Al yazmalı.
Kelepçeyi ver, beğenmedim. 120.
Kaç?
120.
Tamam. Bırak.
Keselim mi?
Ya dur bir dakika. Oltalıyacağım da böyle kafamıza göre kesemem. Aslında sağlammış. Oha, bayağı sağlam. Ama ufak. Yani bizim aradığımız 10 kilo, 15 kilo. Aç gözü köpeği.
Var mı balık?
Var da.
Evet, balık var. Oo, düzgün bir şey. Oo, harikasın sen. Oo, bak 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 bak, geri de alıyorum. Seni kerata seni.
Daha gözükmedi. Bak gözüktü.
Gördün mü?
Ha.
O mu acaba? Altında bir daha mı var?
Ufak bir şey gibi o ya.
Ben şimdi sana söylerim.
Bu.
Bence olabilir. Ama ölü gibi duruyor bana göre. Aşağı çektiğine göre canlıydı.
Ta kendisi.
Evet, buymuş. Çıkar o iğneyi, güzel balık maşallah. Bravo. Bravo Aytu, bravo. Evet arkadaşlar, kalsamadan tutacaksın balığı. Şöyle. Balık hep öyle tutuyor. Bütün tutamazsın ha. Bravo. Nasıl? Güzel. Devam. Devam. Yola devam. Durmak yok. Haydi bakalım. Evet. Nasıl? Tospik ölmüş. Hakkın rahmetine kavuşmuş. Efendim. Gel buraya, döveceğim seni. Levyeyi hazırlayın. <laughs> Kaçıyorum Behlül kaçar. Karaköy'e mi gidiyoruz aşkım? Tamam ya. Şurada. Arkadaşlar güzel gidiyor. Kova oldu. Kova daha yapmak güzel.
Ya. Yolumu böyle. Geçen hafta takım var. Kımıldayamıyorum. Yani balığı bile alamıyorum.
Kepçe lazım.
Yola mı yapacağım? Kepçeyle bir işi yok. Balık ölü zaten. Ya maş. Aha. Ben nereye bakayım şöyle? Ah. Nasıl Aytu?
Maşallah maşallah.
Şaşı olmuş bu balık. Al. Devam. Durmak yok. Öbürü. Aşağıda da var da. Aç bakayım. Beceremezsen kes. Güzelliğe bak. Zenginlerin ağzına layık. <laughs> Öyle diyelim. Biz yiyemiyoruz. Şimdi arkadaşlar birazdan aşağıya demir attığımız yere gideceğiz. Orada yavru mercanları pişireceğiz. Iskatros yiyeceğiz. Mercan yiyeceğiz. Biz de yiyeceğiz. Ama tabii küçükleri yiyeceğiz. Yanlış olmasın. Yoksa şu anda 260 liraya düştü kilosu. O balığı biz yiyemeyiz. Bak orada parladı, görüyor musun? Al hemen al.
Hmm.
Vay be, son iğneye kadar balık geldi bunlara. Sistemi değiştireceğiz Aytu. Bak taştan çıkmış bu, görüyor musun?
Buraya ahtapot yemiş. Lan nasıl kıyıyor ufacık ahtapot koca hayvancağızı. Ama bunu hemen buzluğa götür Efe. Şu balıkları. Daha bir balık daha geliyor. Bırak haydi. At. Efe görüyorsun değil mi?
Aynen.
Son iğne bunlar. Takım koptu dedik ve kurtardık takımı.
İki tane geliyor.
Yani Allah bin bereket versin. Birazdan balıkları da gösteririz zaten.
Öbürü de şurada.
Ayşe var. Evet, bunu da alalım. Maşallah bebeğim benim. Ne güzel de çıpır çıpır geliyor. Al şunu. Sen daha var.
<laughs>
Allah.
O da şurada.
Ufak ama bu saatten sonra bak burası kopmuş. Neden? Taşa taktı çünkü. Güzel güzel. Yarım kilodan büyük. Efe. Al Efe burada da var. Ve arkadaşlar takımımız bitti. Güzel bir av oldu. Takımlarımız kalmıştı. Bırakmadık. İnat ettik. Yani böyle takımlar kaldı. Takım gidiyor ayrı üzüntü. Ama üzerinde balık gidiyor ayrı bir üzüntü gerçekten. Şimdi Kefaloz Burnu'na gideceğiz. Orada güzel bir balık pişireceğiz. Güzel bir balık, mercan veya mercan ıskatar pişirelim diyoruz. Açız çünkü. Onu da görüntüleyelim diyoruz. Ya buralarda böyle güzelim deniz, demir atmışsın, balığını pişiriyorsun. Evet, bazen çok eğlenceli oluyor. Hele böyle balık geldikten sonra çok zevk geliyor. Arkadaşlar bizi seyrediyorsunuz. Size çok teşekkür ederiz her konuda. Biz de elimizden geldiği kadar bir şeyler yapıp gösterelim, bunu öğretelim istiyoruz. En azından bildiğimizi, bilmediğimizi de öğrenmeye çalışıyoruz sizlerden. Her yorumu okuyoruz.
Her şekilde takip ediyoruz. Beraber yürüyelim. Dostlarınıza abone edin beğeniyorsanız. Yani bizi anlatın. YouTube bizi şu anda az olduğumuz için çok önermiyor. Önermediği için kolay büyüyemiyoruz. Ama desteklerinizi esirgemeyin. Tabii siz zaten seyredip abonesiniz. Zaten yorum yazıyorsunuz, like atıyorsunuz. Allah razı olsun. Eşinize dostunuza tavsiye edip bizi önerirseniz, YouTube önermiyor ama dostlarımız önersin. İlker Reisim yazıp kanalımıza abone olursanız, olmayanları da oldurursanız herkese teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Güzel bir gün bitti. Şimdi balık pişirmeye gidelim. Balığımızı yapalım, yiyelim. Takımlarımızı tamir edelim. Oradan limanımıza gidip balığımızı verelim. Ertesi gece için hazırlanalım. Evet arkadaşlar. Bugün takımlarımızı dün kaybetmiştik. Bugün bulduk, söylemiştik. Takımlarımızın kalma sebebi buymuş. Bunu da dipten aldık. Gelen balıklar bunlar. Bu da yine 20 kilo var. Allah bereket versin. Dün de 50 vardı. Yani aslında bir günde 70 kilo balık almışız. Ama bunu ikinci güne yaydığımız için 20'de bugün almış olduk. Bir zararımız, ziyanımız yok Allah'a şükür. Arkadaşlar dünkü videoyu izlemek için yukarıyı tıklayın. Dünkü videoyu da orada seyredebilirsiniz. Tam şurada dedi Efe. Ben de oraya gösteriyorum. Yani ben buradan görmüyorum ama o ayarlayacakmış. O yüzden avcılığımız bereketli geçti. İşlerimiz rast gidiyor. Her şey için teşekkürler. Like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz, takip ediyoruz. Çok yakın markajdasınız tarafından, haberiniz olsun. Bir şeyleri öğrenmek için veya sormak için özelden yazın, numaramızı veririz. Gökçeada'ya geldiğinizde denize çıkarabiliriz. Sarı kağıdınız varsa. Hiçbir sıkıntı yok. Her anlamda elimizden ne geliyorsa yaparız. Bu yüzden bizden yana sıkıntı yok. Buyurun misafirimiz olun. Bekliyoruz. Bize rast gelsin. Birazdan da limanımıza gireceğiz. Balıklarımızı vereceğiz. O zaman da belki görüntü alır Efe, bilmiyorum. Her şey için teşekkürler. Hayırlı akşamlar.